Başladığınız maçlara aldınız gidiyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir maç hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabiliriz bu maç hakkında?
Vallahi maç gergin oldu. Zor oldu bizim açımızdan. Ama kazanmasını bildik. Sonuç önemliydi. bir sıfır da olsa, zor da olsa kazandık. Yolumuza devam ediyoruz.
Evet, yaptığınız transferlerin takıma uyumu hakkında bir şeyler.
Şu an iyi. Biraz daha zamana ihtiyaçları var. Ama ilerleyen zamanlarda çok daha iyi olacaklar inşallah.
Transfere devam edilecek mi? Var mı transfer çalışmaları?
Bir iki tane transfer çalışmamız daha var. Fırsat transferi denk gelirse yapmayı düşünüyoruz.
Önümüzdeki haftanın maç maçıyla ilgili konuşmak ister misiniz?
Vallahi önümüz, vallahi önümüzde bir Burhaniye maçı var deplasmanda.
Çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Zor bir maç. Ama en az oraya da gene kazanmak için gideceğiz. üç puan alan taraf inşallah o maçta da güzel olur.
Tamam.
Peki, teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Onu sormak istedim.
Kardeşim merhaba.